E hadi bir el daha Half Sword oynayalım o zaman. Ne seçelim? Bu klastan seçelim yine. Duydunuz mu bilmiyorum ama İsrail Gazze'ye bir kara harekatı başlattı. Yani bu artık 2 yıl önce zaten başlattıkları bu saldırının son halkası. Beklenen şey buydu. Bir nevi hani insansız bölge yaratmaya çalışıyorlar. İçeride işte birkaç bin sözde Hamas militanı var. Onların hepsini yani ben bunu yemedim, sizi bilmiyorum. Ben yemedim arkadaşlar. <laughs> Bu arada İsrail Türkiye'yi de hedef alıyor. Geçtiğimiz günlerde Ümit Özdağ bir işte İsrail devleti içerisinden bir kaynağın sızdırdığı belli olan bir takım görüşme kayıtlarını bize duyurdu. Tabii yani bu olabilecek bir şey. Gerek Knesset içerisinde gerek IDF içerisinde Türk istihbaratının varlığı kamuoyunca, yani bizim tarafımızdan, dolayısıyla İsrail tarafından da biliniyor. Yani şey gibi değerlendirin bunu. Hani biz nasıl şey diyoruz ya, Türkiye'de işte Mossad ajanları var falan. Onlar için de işte onlar da diyordur Türkiye'de MİT ajanları var diye. İsimle söylemiyorlarsa bile cisimle bizim orada olduğumuzu biliyorlar. Ancak benim canımı sıkan mevzu biraz daha farklı. Ben Ümit Özdağ o duyuruyu yapmadan bir ya da iki gün kadar önce çok farklı bir gerekçeyle İsrail'in böyle bir planı olduğunu duyurmuştum. O da şuydu. Şimdi Charlie Kirk suikasti biliyorsunuz yaşandı geçtiğimiz hafta. Charlie Kirk suikastinin şu an için en azından İsrail'e yakın kaynaklar tarafından yapılmış olabileceğini biz düşünüyoruz. Bunu yani dünya kamuoyunun geniş bir kısmı da bu şekilde düşünüyor. Ancak ilk dakikalarda bu konuyla ilgili yapılan açıklamalar bunun Müslüman kardeşler tarafından yapılmış olabileceği yönündeydi. Şimdi ne alaka diyeceksiniz? Tam olarak bu yani ne alaka? Bu açıklamalar İsrail'e propaganda devşiren bir takım sosyal medya içerik üreticilerinden, bot hesaplardan vesaire geldi. Daha sonraki günlerde bot hesaplar aynı zamanda şunu demeye başladılar. Eğer bu suikast gerçekten Müslüman kardeşler tarafından yapıldıysa İsrail, Katar ve Türkiye'ye müdahale etmelidir. Bakın hemen arkasından İsrail Katar'a müdahale etti. Hava saldırısı gerçekleştirdi.
Sadece bu mu? Hayır değil. İsrail son günlerde biliyorsunuz Türkiye'ye ait olan bizim diğer ülkelerde yaptığımız askeri yatırımlar, askeri ve politik yatırımlara da benzer müdahalelerde bulunmakta. Ya bunların her biri bir çember daraltma girişimi bana sorarsanız. İsrail Türkiye'yi açık açık hedef alıyor şu an. Belki de bu sebepledir. Hani buna bir casus belli yaratmamaya çalışmak içindir bilmiyorum. Bizim buradan limanlardan gemilerin <laughs> İsrail'e hala akın akın gitmesi, hala oralara ticaretin sürdürülmesi. Hani iş zora geldiğinde şey mi diyecekler, biz sizin <laughs> müttefikiniz olmaya devam ediyorduk, niye bize saldırdınız mı diyecekler bilmiyorum ama yani tahmin ediyorsunuz ki bir ülke bir diğer ülkeye saldırmaya karar verdiğinde ay canım ben bilmiyordum senin bizim müttefikimiz olduğunu, dur vazgeçtim ben demez. Ya İsrail'in bize saldırmak için gerekçesi var mı? Ya gerekçesinden ziyade İsrail'in böyle bir saldırı yapabileceğini düşünüyor olmamızda bir sorun var mı? İsrail yayılmacı bir ülke. Yani bu kuruluşlarından beri böyle alanlarını, topraklarını genişletmeye çalışan bir yapısı var. Bu genişlemek istediği toprakların bir kısmı bizim bu bölgemizden geçiyor. Ayrıca yani benden çok daha zeki, çok daha tecrübeli bir takım... Wow, ah, kötü oldu. Bir takım Türk araştırmacıların, Türk yazarların bundan 10 yıllar önce yazdığı gibi İsrail'in beka stratejisi içerisinde Kürtlerin bir yeri var. Ve ne tuhaftır ki bizim de Kürtlerle sorunlarımız var. Yani bunlar olmayacak şeyler değil arkadaşlar. Nasıl öngörüyorsun derseniz, benim şahsi öngörüm bu. Kesinlikle bu konuda bir eğitimim yok. Ben bir asker değilim, ben bir profesyonel siyasetçi değilim. Uluslararası ilişkiler okumuş bir insan değilim. Ancak hani benim öngörüm şu şekilde, Kasım ayı civarında bir hareketlilik olabilir. Bunun da sebebi şu, İsrail'in ben Türkiye'ye bir piyade savaşı gibi bir asker çıkartma gibi bir saldırıda bulunacağını düşünmüyorum. Yani coğrafi olarak karayoluyla bunu yapmaları çok olası değil. Çünkü hem mesafe çok uzak hem de çok güvenli değil. Deniz yoluyla da yani şunu düşünün. Şimdi <laughs> bizim güney sahillerimizden birinden İsrail çıkartma yapmaya kalksa herhalde sadece bizim sivil halkın attığı taşlarla gemiyi batırırız. Yani aramızdaki nüfus farkı o kadar fazla. Ancak ne olabilir? Hani fikir yürütmek için yine söylüyorum. Sonuçta söz konusu insansız hava araçlarımızın ben teknolojik spesifikasyonlarına sahip değilim ama belki soğuk havada bizim menzilimiz düşebilir ya da bilmiyorum kalkış sorunları yaşayabiliriz. Yüksek atmosferik dronlarımız var mı onu da bilmiyorum ama orta atmosferde evet belki sorun yaşayabiliriz. Böyle oluyor mu bilmiyorum. Hani bunu Sormak, bakmak lazım. Bu konuda çalışan arkadaşlarımız vardır. Onlar bizi daha iyi bilgilendirirler ama en azından bu tarz bir hareketle bizim hareket alanımızı kısıtlayacak bir şey deneyebilirler. Füze saldırıları gibi ya da 5. kol faaliyetleri yürüten bir takım 5. kol faaliyetleri yürüten bir takım yapılanmalarla bize saldırmayı deneyebilirler. Bu daha kolay. Yani şu an son 10 yıl içerisinde ülkemizin sınırlarından giren bir sürü tespit edemeyeceğimiz, kimliği bile belli olmayan, üzerinde bir pasaportu bile olmayan tipler var. Bunların kaçı Mossad'a çalışıyor, kaçının IDF bağlantısı var, kaçı satın alınabilir, kaçı <laughs> bizim aleyhimizde farklı bir örgüte çalıştığını zannederek İsrail lehine faaliyet yürütebilir. Bunu şu an gerçekten bilmiyorum. Bu daha olası bir senaryo. Bu olduğunda da bunu da kış aylarında yapmak daha kolay. Özellikle karıştırmak istedikleri bölge Güneydoğu'ysa. Çünkü İsrail War of Attrition, yani karşı tarafın kaynaklarının ve direncinin tükenmesine yönelik bir savaş stratejisi uygulayacaktır. Biz onlardan daha kalabalığız, daha kalabalık bir ordumuz var. Yani bir askeri clash falan beklememek lazım. Ne yapacaklar? Bizim dayanma gücümüzü oynayacaklar. Bu olduğunda da dediğim gibi 5. kol faaliyetleri, füze saldırıları, bir karışıklık ve bir bıkkınlık ortamı yaratabilirler. Bu bıkkınlık ortamı içerisinde bir rejim değişikliği tetiklemeye çalışabilirler. İran'da denedikleri gibi. İran'a yaptıkları saldırının amacı rejim değişikliğini tetiklemekti. Yani şey gibi düşünün, işte Karabağ Savaşı'nda niçin Azerbaycan'a bu kadar destek verdiklerini şimdi daha iyi anlıyoruz, değil mi? Demek ki asıl planladıkları şey İran'a bir askeri müdahale durumunda oradaki İran içerisindeki Azerilerin İsrail'le bir yakınlık kurması, İsrail'e karşı bir sempati hissetmesi ve belki de bir iç ayaklanma tetiklemekti. Bu İran'a her şeyden daha çok yoracaktır yani doğal olarak. Benzer bir hareketliliği Türkiye'de de deneyebilirler. Bunu denemelerini engellemek için yapabileceğimiz çok bir şey var mı? Hayır, çünkü güvenlik politikalarımızın içinden geçtik. Değil mi yani? Hiçbir şey yapmadık bu konuda. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu 5. kolun inşası için de mevcut hükümetle arası açık olan herkesi deneyecekler. Biz de deneyecekler. <laughs> Buna emin olabilirsiniz. Biz de deneyecekler. Ha, bizi direkt gelip de İsrail ne kadar güzel, zaten Siyonizm çok tatlı bir şeydir falan diye bunu anlatmayacaklar. Ya bakın hani İsrail'i bir devlet olarak ciddiye alan bir insan olarak söylüyorum bunu. Hani İsrail sempatisi şu an için tehlikeli bir şey.
Ha bu şu anlama gelmemeli tabii ki, işte Filistin'de Hamas gibi, El Fetih gibi yapıları çok desteklemek, Filistin bizim onurumuzdur demek falan değil bu. Yani dünyaya son 50 yıldır terör pazarlayan, terör ihracatı yapan Filistin elbette ki yani bir <laughs> sert bir müdahale yiyecekti bir yerden. Şimdi dünyadaki tüm özellikle sol terör örgütleri bir dönem biliyorsunuz Filistin kamplarında eğitim görüyordu. Buna PKK dahil, bizdeki üniversite solcuları 70'lerin onlar da öyle. Ya hatta sağcılar da öyle. Yani sağcıların da kampları Filistin'de. Şimdi
Turn and leave from this path, ere it be too late.
bu bildiğin terör pazarlığı, terör ticaretidir yani. Ve fakat hani bu terör ticaretinin farkında olmak şu noktada İsrail'i çok sevmek anlamına gelmemeli. İşin bu noktaya evrilmesi çok daha tehlikeli sonuçlar verebilir arkadaşlar. Buna dikkatli olmak lazım. Bu kılıçla da güzel savaşıyormuşum ben ya. Planson devirdim, hani kolay iş değil. Hadi bakalım. Bak şu stance çok güzel bir stance arkadaşlar. Gerçek hayatta da bu kullanılıyormuş. Ben bunu geçen bir videoda gördüm filmacıların. Ya tam yapamıyorum burada. Benim beceriksizliğim. Bu oyunda o stance tam olarak yapabilen arkadaşlar da var da. Ben biraz beceriksizim. Kılıcı olabildiğince hafif diagonal bir şekilde ve yerde tutuyorsun. Yukarı doğru kaldırıyorsun. Ya parry yapıyorsun ya da ilk slash'ı atıyorsun. Bu hareketin doğal hareketi zaten, doğal devamlılığı da aşağı doğru güçlü bir strike. İşe yarıyormuş yani. Ama tabii ancak kılıçlara karşı derim. Plansona karşı yemezdi mesela. <laughs> Yer mi ya? Fena değil. En azından Planson'un ilk hamlesinde devrilmedik. Yani şimdi bu, bir dakika göstermeme izin verirsen. Bir sırt üstü yatar mısın? Teşekkür ederim. Şimdi bu arkadaşın biliyorsunuz bir göğüs zırhı var. O yüzden göğüse direkt saldırmanın bir anlamı yok. Ama kollar açıkta, affedersin. Çok çok affedersin. Şunu atayım. Ama gördüğünüz gibi kollar açıkta. Bacak da açıkta. O yüzden bacağı ve kolları bu tip çapraz saldırılar daha mantıklı. Bakın gördüğünüz gibi boyun zırhı var mesela. Bu arkadaşın boyuna saldırmak da zor. Yani ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Bu arada hani tüm bu <laughs> iç ve dış güvenlik tartışmaları sürerken ilginç bir haber geldi geçen günlerde. Fark ettiniz mi onu, okudunuz mu? Bahçeli şey demiş, bana kalsa işte sosyal medyanın tamamını birkaç saat içinde yasaklarım. Bu boş bir açıklama değil bu arada.
What gain is there in blood spilt wakes us?
Yani şimdi Devlet Bahçeli sosyal medyanın ne olduğunu bilmiyordur eminim zaten. Geriatrik vaka biliyorsunuz yani ufak ufak kaymış ama Ya bu açıklamanın ona yaptırılmasının bir anlamı var. Nedir bu? Şimdi şöyle, ben size hep diyorum ya, biz ulusçuyuz, bizim sisteme bakışımız farklı, bizim paradigmalarımız farklı, o yüzden biz kolayca manipüle edilemiyoruz diye. Aslında olay biraz bununla alakalı. Şimdi şu işin adını bir koyalım. Devlet Bahçeli MHP'nin gerçekte lideri falan değil. Kağıt üzerinde öyle olabilir ama gerçekte işlerin yürüyüş biçimi farklı. MHP şu an Şenkal Atasagun'un tam kontrolü altına girmiş durumda. Bir süredir öyle. Bu anlam veremediğimiz MHP'nin birden bir Kürt siyasetinin Yılmaz savunucusu haline gelmesi falan da aşağı yukarı bundan dolayı. Ama bir problemimiz var. Bu işte yeni paradigmaya uyumlu ulusçu gençler için MHP'de vesaire yaptıkları gibi işte bir il başkanlığını ele geçirip işte bir gençlik örgütü teşkilatı falan neyse artık yöneticisini değiştirip anlatıyı, hikayeyi kontrol etme şansları yok. Şimdiki gençler sosyal medya üzerinden örgütleniyorlar. Sosyal medya üzerinden örgütlenmenin de ötesinde fikir alışverişinde bulunuyorlar. Yani reality check dediğimiz gerçekliği kontrol etme araçları ne bir basın yayın organı ne bir partinin kendi iç parti okulu. Doğal olarak bu manipüle edilmelerini çok zorlaştırıyor. Yani şimdi bakın, 15 yıldan fazla zamanı hiçbir şekilde özgür basın bırakmamaya harcamış, bunun için yasal düzenlemeler yapmış, işte kendine yakın olan firmalara çok sınırsız destekler, krediler sağlayıp muhalif sayılabilecek basın yayın organlarına adeta çökmüş adamlara gidip de ya biz bunlara hiç ihtiyaç duymuyoruz, biz gidip Discord'da konuşuyoruz zaten derseniz ne kadar sinirleneceklerini tahmin edebilirsiniz. Bunun bir yansıması. Çünkü şöyle düşünün, bunu muhtemelen en net şeyde gördüler. Bu İmamoğlu için yapılan eylemlerde gördüler. O bizim milliyetçi gençler oraya bir işte ne bileyim ilçe başkanlığından çıkıp girmediler, gitmediler bir partinin. Ya da işte mahallelerine bir otobüs <laughs> doldurup onları oraya bindirip götüren bir ağır abi falan yoktu, anlatabiliyor muyum? Bu gençler sosyal medya üzerinde örgütlendiler. Sosyal medya üzerinde bu konuları tartıştılar ve sokağa çıktılar.
Yani söz gelimi Kayseri'deki bir milliyetçi çocuk, Kilis'teki bir başka milliyetçi çocuk ile konuşup bu sosyal medya üzerinden gerçek olarak ülkenin bir diğer kesiminde, bir diğer köşesinde ne olduğunun bilgisine erişiyor. Bu çocukları kolayca kandırabilir misiniz? Bu çocuklara kolayca şunlar bizim din kardeşimizdi, şunlar bizimle beraber savaştılar, işte şehit verdiler, o yüzden çok kıymetlidir falan diyebilir misin yani? Yer mi bu çocuk bunları? Yemez. Madem çocuk bunları yemeyecek, ne yapacaklar? Onları kendi enformatik kontrollerini almak isteyecekler. Herhangi bir sosyal medya olmazsa internette erişebildiğiniz tüm haberler zaten şey olur. Bu arkadaşların bir şekilde satın aldığı, manipüle ettiği, tehdit ettiği diğer haber kaynakları olur. Hani şey gibi de düşünmeyin. Şimdi bilmem kim işte mesela söz gelimi Sözcü TV ya da Halk TV işte muhaliftir falan. Ya elbette ki muhaliftir ama bu onları muhalif bir basın organı yapmak için yeterli kılmıyor. Çünkü ne var abicim? İşte yayın yasağı diye bir kavram var, değil mi? Şimdi zaten neyin yayınlanıp yayınlanmayacağını sen belirliyorsan, hani özgür basından bahsedebilir miyiz? Şimdi tarafsız basın dediğimiz olay zaten bana her zaman ya saçma gelmiştir. Basın sonuçta ekonomik ilişkileri olan bir şey yani. Bundan 100 yıl önce de kağıt masrafı vardı, anlatabiliyor muyum? Ya paraya ihtiyaç duyuyorsan çok da bağımsız değilsindir. Ya bunu anlayışla karşılamak lazım. Bu kısmına bir şey demiyorum ama şu an özgür bir basından da söz edemezsiniz. Niye? Oo, oo, oo. Niye? Çünkü yani diyorum ya, yani yayın yasağı getirebiliyorsun. Bir haberi bu konuda konuşmayacaksın deyip susturabiliyorsun. Bu gayet yasal bir şey. Şimdi bunun olduğu yerde biz şey diyebilir miyiz? Basın özgürdür. Basın bize haber verebilir. Bir de bunu tersinden okuyalım. Bir de bunu tersinden okuyalım. Belki de basının bu şekilde manipüle edilmesi, sosyal medya da dahil olmak üzere ama basının bu şekilde manipüle edilmesi başka bir amaca hizmet ediyor da olabilir. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde bir devlet var arkadaşlar. İçi boşaltılmaya çalışılsa da anlamsızlaştırılmaya, işte ne bileyim bir partinin ilçe başkanlığının keyfine indirgenmeye çalışılsa da bir devlet var ve bu devletin personelleri de var ve bu devletin kurumları da var ama daha önemlisi şu var. Bir dakika, şu arkadaşı bir susturup geliyorum.
Şimdi bize bir nasıl derler? Devlet işe çok yaramıyor algısı yaratmaya çalışıyor olabilirler mi? Yani bizim tabii muhalif basınımızın bunu kasten yaptığını da çok düşünmüyorum ama olabilir de tabii. Olmayacak diye bir şey yok ama şu an için hani bunu düşünmem için yeterli doneye sahip değiliz diyelim. Ama bu kadar çok şeye yayın yasağının geldiği bir ülkede hani eğer konuşabildiğimiz her şey izin verildiği için konuşabildiklerimizse, acaba birileri bize kasti olarak güvenlik bürokrasimizin işe yaramadığı mesajını veriyor olabilir mi? Çünkü ben şöyle düşünmeye başladım. Şimdi mesela bir olay olduğunda polise gitmiyoruz. Ya da savcılığa gitmiyoruz. Niye? Çünkü bir şey çıkmayacak, çözülmeyecek, bir işe yaramayacak. Zaten onlar işlerini yapmıyorlar ki diye düşünüyoruz. Ama polise ya da savcılığa ya da işte diğer devlet ajanslarına bu anlamda başvurmadığımızda aynı zamanda o neydi be? Aynı zamanda bu olayların bir belgesi de olmuyor arkadaşlar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilginç bir refleksi vardır. Bu bir devlet yönetim refleksidir. Bizde belge durur. Bizde çok belge kaybolmaz. Yani devlet birçok şeyi yapabilir. Bazıları bunların hatta yasa dışı bile olabilir ama onların dahi belgesini bir yerde tutar. Şimdi bir sistem değişikliğine hazırlanan bir yapı mesela şey istemeyebilir ama işlerin belgesinin olmasını istemeyebilir. Bunu nasıl ifade ederim diye düşünmekten birazcık duraksıyorum. Başka bir şeyden değil. Hani kendime otosansür çekmek için değil de. Ya şey gibi düşünün şimdi arkadaşlar bunu. Şimdi siz diyelim bir suça tanık oldunuz ya da bir suçun mağduru konumundasınız. Ve işte bir polise gittiniz diyelim. Orada bir şikayet oluşturdunuz. Şikayet ettiniz. Oranın da işte komiseri, şusu busu görevini yerine getirmedi. Görev, yetki ve sorumluluklarını belki kötüye kullandı. Belki seni manipüle etti, yanlış yönlendirdi. Ha, bunlar daha önce mahkeme kayıtlarına yansımış, suç olarak da geçmiş vakaların birer örneği olduğu için rahat rahat konuşuyorum zaten ben de. Olmamış şeyler değil yani bunlar. Böyle şeyler diyelim ki yaşandı.
Ama ne olur? Bunun bir kaydı olur değil mi? Yani şey diyebilirsin, ben şu tarihte şuraya şu şekilde gitmiştim. İşte bundan da şu kişi şu görevi yürütmekteydi ve gerekeni yapmadı. İşte ondan sonra mesela birileri gidebilir. İşte o kişi görevini yerine getirmiş mi getirmemiş mi bir kere bunu takip edebilirsin. Senin husumetlin ya da işte senin rahatsız olduğun kişilerle arasında acaba bir para alışverişi olmuş mu? Bu kontrol edilebilir. Yani bunların hepsi daha sonra geri dönebilir ve bu kişileri çok kötü ısırabilir. Ve fakat hiç başvuruda bulunmamışsan bir usulsüzlüğün, bir yolsuzluğun kaydı yoktur. Belki de bu yüzden, bilmiyorum, bizlerin devletin var olmadığı izlenimiyle baş başa kalmamız bu kadar çok isteniyor. Belki de hani konu devletin var olmaması değil, <laughs> birilerinin devleti kendi çıkarı için kullanmaya çalışmasıdır. Bunu da düşünmek lazım. Yani bu sosyal medya yasaklarını da bir de böyle değerlendirelim. Değil mi? Çünkü biz sosyal medya üzerinde sadece devlet işe yaramıyor propagandasını görmüyoruz. Sosyal medya üzerinde bunların hangisinin gerçekten böyle olup olmayacağını, neyin nasıl olması gerektiğini de tartışıyoruz. Bizim bunları tartışabildiğimiz, bizim bunları özgürce konuşabildiğimiz ve sosyal ilişkilerimizin kontrol altında tutulamadığı bir ortam, bizi bilgi aktarımı konusunda kontrol altında tutmak isteyecek bir yapının hiç işine gelmeyecektir. Yani İletişim Başkanlığı kuruldu bu ülkede. İletişim Başkanlığı şu an basın yayın kuruluşlarına zor zaman yaşatmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Yani kamuoyunda beklenen karşılığı alamadı. Çünkü daha kurulduğu gün sosyal medyada yerden yere vuruldu bu yapı. Haklı olarak yerden yere vuruldu yani bu şey demek. Propaganda dairesi gibi bir şey yani. Niye ciddiye alalım ki? Zaten Fahrettin'in sonra ne hale geldiğini gördük işte. En son yapabildiği şey kendi oğlunun şirketiyle ilgili haberleri ulusal güvenlik gerekçesiyle yasaklatmaktı. Yani şimdi sen vatandaş olarak bunu ne kadar ciddiye alabilirsin? Sesini çıkarmayabilirsin, korkabilirsin. Ben bulaşmayayım aman benim meselem değil diyebilirsin ama sonuçta inanmazsın. Ve korku dağları bir gün yıkılır arkadaşlar. Bir gün korkunun ecele faydası yok der millet. İşte o zaman kimi kontrol edecekler, kimi tutabilecekler? Bu esnaf benim polisimdir diyenler o esnaf acaba çekinmeden ateş açacak noktaya ne zaman gelecekler? Değil mi? Öyle düşünmek gerekiyor.
O yüzden hani ben size umut edin demeyeceğim. Umut etmek zehirli bir kavram arkadaşlar. Hazırlıklı olun.
We seeking no quarrel with thee, thy
Umutsuz olmanız için ayrıca bir gerekçe görmüyorum. Umut etmek kadar gereksiz şu noktada. Ama hazırlıklı olmak zorundasınız. Yani bundan kaçışınız yok. Bundan uzak durma gibi bir lüksünüz yok. Umut etmenizi umut ediyorum. <laughs> Ancak dediğim gibi umut etmek zehirli bir kavram. Hazırlıklı olmanızı yeğlerim. Hazırlıklı olun çünkü kolay bir coğrafyada yaşamıyoruz. Hiçbir zaman da böyle olmayacak. Yani bundan 100 sene önce Arap coğrafyasını savaşlara ve yıkımlara açan bir petrol vardı. Bu yüzyılında geçer akçesi bu konuda su. Ve bizim suyumuz var. Ve bizim gerçekten çok miktarda <laughs> suyumuz var. O yüzden tehdit altında olacağız arkadaşlar. Ancak yine de sizden söylediklerimi bu çerçevede değerlendirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzninizi rica ediyorum.